Celine, I only,
Yes.
Kes.
I only unmuted you, bro.
Amına kodum çocuğu.
Okay bro.
Fuck you. Ne dedi?
Sadece seninle oynayacağım dedi. Diğerlerini bitirdim.
They have nowhere to hide.
Orospu çocuğu. Hepiniz nasıl dizdik denize döktük Ermenileri amına kodum evladı.
Jet, why are you trolling?
Fucking you amına koyayım. Fuck you ya. You shut up amına koyayım ya.
Fucker fucker yardım.
Why did you leave, man?
Fuck you. You shut up.
Switching sides.
Okay bro. Go playing Valorant amına koyayım. Git play Minecraft amına koydum çocuğu.
One. One toilet.
Tuvaletten kastım tamam amına koyayım.
Harbi ben de korktum lan. Ben bile korktum.
Lan amına kodumun sala.
Aynen kanka.
Bamlık yaptı.